İstiyor.
Bak maç ne oldu, ona göre içeri gideceğim.
Git sen istiyor. Hala kazanamıyoruz lan. Buradan devam. Sanırım kaybettik.
Hayır, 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 hayır.
Oğlum merdiven çöktü amına. Adamla beraber düştük aşağıya.
Bilmiyordum.
Saklanıyor bak.
Kanka beni dönüyor şu an.
Pembe bok saklanıyor.
Oğlum Seko.
Amına kodumun çocuğu, şimdi siktim belanı.
Seko.
Kapalı tut, kapalı tut. Gelemezsin.
Aa bayıldı lan. bayıldı kapıdan.
Kapat, kapat, Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Tut benimle birlikte kapıyı tutun.
Var ya bizden birini bayıltacak bu ama.
Kapıyı tutun. Kapıyı tutun.
<laughs> Tut. Beyler görüşürüz.
Tut Allah.
Çıkıyorlar, çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Sakalımı bırak. Amına kodumun karısı sakalımı.
Lan lan lan. Lan ne oluyor, ben arada kaldım amına koyayım. Şu o atılır mı?
Ulaş nah yakalar onu.
Keloğlan'daki devin ismi neydi abi? Uzun, uzun, ha uzun, uzun.
Sinek, Amına.
Uzun. <laughs> Tamam uzun.
Sinek nasıl dev olabilir ama?
<laughs> Ne bileyim. Oğlum ona bakılırsa içerideki devin ismi ne amına koyayım?
Dev.
Dev değil lan o, minik de amına koyayım.
Minik amına koyayım ismi.
Ya ama bir tezatlık var orada.
Taşak olsun.
Şaka olsun. Zenci senin
Bizim şu okuma yazma bilmeyen zenci yani.
Ya Allah'ım ya. Oğlum ben niye buraya oturmuşum? Hayır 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 hayır.
5000.
Kanka yanlış yapıyorsun. Sen gel buraya bak. Geç geç buraya.
Geçeyim kanka, sen yap. Huylandım lan, huylandım, uzak dur amına.
Benim hoşuma gitti.
Benim de hoşuma gitti.
Tabii oğlum.
Hı hı.
Abi bir şey diyeyim mi?
Ya,
Gerçekten kömür yok diye kapı yakıyorum şu anda şeyde, fırında.
Escobar ama biraz daha fakir abi.
Sami in real life bunu yaparken düşündüm ve hiç sırıtmadı.
İyisin iyisin.
Siktir, siktir,
Map'ten düşmediğin sürece iyi orası. Tamam Doom. Aa!
Ne oluyor lan?
Benim katıp geleceğimi söylemiştim.
Ya bu saat
Koyduğumun onu demiyorum. Bir o diyorum.
Ha.
Bir de kompetitifin yanında bir tane daha var ya kanka diyorum. Hani
Ha böyle yapmış tamam.
Ben kardeşim ben.
Oy oy.
Adam bu arada Parkinson'lu falan büyük ihtimalle.
Aynen.
Oy evet. <laughs> Kanka.
Gel, desteğe gel.
Yani çok zevkli geçmiyor.
Kalabalıkmış burası. Çok kalabalıkmış orası.
Beyler bir sır vereyim mi?
Yok kanka.
Heh. %53'te miyiz?
Ve
Vereceğiz objektifi. Sami. Mikrofonun kapalı.
Bir dakika.
Orospu çocuğu her seferinde aynısını yapıyor.
Ne?
Ona mı? Pardon.
Eğleniyor gibiler. Uygun değil de.
Per te,
C'è anche il cinema.
Seko gel. Burada biri var. Aa! Aa! Lan dedim kesin Jude'a bekliyordur amına koyayım.
Ne bu gerginlik ben anlamadım.
Hadi abi, gelsene
Ya geldim.
Volkan nerede amına koyayım?
Turkey, oh, I should have guessed, man. Orospu çocuk. That's the only thing I know.
One tap mi attın?